3 kişilik çadırların sayısı x olsun. Peki 5 kişilik çadırların sayısı ne olur?
30 eksi x.
30 eksi x.
Güzel. Toplam 30 olduğu için 30 eksi x. Şimdi bakın, biz çadır sayısı ile o çadırda kalan kişi sayısını çarparsak neye ulaşırız? Kampa katılan kişi sayısına ulaşırız değil mi?
Kişi sayısı.
Biz aynı şey yapacağız. Şimdi 3 kişilik çadır var. X tane, evet.
3 kişi kalıyor. 3x olur.
X tane 3 kişilik çadır var ve her birinde 3 kişi kalıyorsa toplam kaç kişi kalmış olur? 3x. Bu da aynı şekilde 5 ile çarpıyoruz.
150 eksi 5x oluyor hocam.
30 eksi x. Evet, bu ikisinin toplamı kamptaki izci kampındaki toplam öğrenci sayısını verecektir. Peki çarparsak hızlı bir şekilde 3x aşağıdan eksi 150 gelir. 150 eksi 2x eşittir. Kaç kişi vardı? 106 kişi. Buradan 2x eşittir
106. 4.
44 değil mi? X eşittir 22. Peki biz ne arıyoruz? Kaç çadırda? Yani x'i arıyoruz değil mi? X'i arıyoruz ve sonuçta neyi bulduk? X'i bulduk. Demek ki cevap nedir? 22. 5 kişilik sorsaydı,
8 olur.
18.
evet, o zaman ne olurdu? 8 olurdu değil mi? 30'dan 22 çıkardık. 8 olurdu. Tamam. Devam edelim. Bakın bu da benzer soru. Benzer soru arka arkaya bıraktım ki fark edersiniz diye. Bakın üçer tane erkek öğrenci beşer tane kalem dağıtılıyor. Yani az önceki çadır sorusu gibi. 3 kişilik çadır 3 tane kalem. 5 kişilik çadır 5 tane kalem. Tamam mı? Orada öğrenci vardı. Burada ise kalem vardı. Mantık aynı. Çözmüyoruz tabi. Zaman kaybı olmasın. Çözersiniz siz.
12.
Evet, buradan devam edelim. Her öğrenciye 15 öğretmen, her yöneticiye 15 öğretmen ve her öğretmene 20 öğrenci düşmektedir. Bu okulda 9 öğrenci olduğuna göre yönetici sayısı kaçtır? Evet, biraz karışık duruyor ama zor bir soru değil.
3 hocam.
3.
3 mü çıkıyor?
Evet.
Cevap anahtarı var ya. 5 dakika durar.
Cevap anahtarı hemen altında. Yusuf. Her bir sayfanın altında cevap anahtarı var.
Hocam bunlar önceden çözmüşler.
Bir zahmet yani, biz önceden çözün diye size attık. Öyle anlamlı olur.
Ha, yo yo hocam.
Defalarca kez söyledik. Önceden çözün.
Ben o attığınız problemler testinde vardı. Hocam ben kendi problemler testim var, onu çözüyorum.
Olmaz. Öncelikli olarak canlı dersin sorularını çözeceksin. Tamam.
Tamam hocam.
He. Ya da ikisini bir arada götürmeye çalış. Ekstradan zaman ayırmak zorundasın. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz hani mantıklı olan da o. Bir okulda en az yönetici olur. Değil mi? En az sayıda yönetici olur. Sonra öğretmen olur. Sonra ne olur? Öğrenci olur değil mi? Şimdi yönetici sayısı en az olacağı için ben yönetici sayısına ben x diyorum. Yönetici sayısı ne olsun? X olsun. Şimdi her yönetici 15 öğretmen düşüyorsa öğretmen sayısı ne olur? Ne olur öğretmen sayısı?
15.
15x olur değil mi? Zaten ortada bir tane sayı var. Öğretmen sayısı da yönetici sayısından yani idareci sayısından fazla olacağı için onunla çarpacağım yani. Hiçbir şey yapmazsam bile en azından çarpacağımı biliyorum. Ne olur bu? 15 çarpı x. Tamam. Artık yöneticiyle işim kalmadı. Geldim neye? Öğrenciye. Peki öğrenci sayısı ne olur?
300.
300.
Tabii. Bu sefer bakın. Her öğretmene 20 öğrenci düşüyor. Öğrenci sayısı bulmak için de bu sefer öğretmen sayısını 20 ile çarpıyorum. Daha fazla bir sayı, daha büyük bir sayı elde etmem gerekiyor. Dikkat edelim şuna. Öğretmen sayısı x değil 15x. Bunu ne yapmam lazım? Özellikle yazıyorum. 15x'i 20 ile çarpıyorum. Doğru mu? Evet, bu da ne yapar? 3x yapar. Şimdi bu öğrenci sayısı değil mi arkadaşlar? Peki öğrenci sayısı kaçmış?
900.
900. Bunu 900'e eşitliyoruz. Bundan x kaç çıkacaktır? 3 çıkacak. Biz neyi arıyoruz?
Yönetici sayısı.
Yani x'i arıyoruz değil mi? Doğru. Aynen. Biz yönetici sayısı arıyorduk. Yani x'i arıyorduk. O da ne çıkacaktır? 3 çıkacaktır. Tamam. Cevap ne olur? 3 olur. Var mı sorusu olan? Yoksa devam edelim başka soru tarzına. Evet. Sürahi, bardak, çay bardağı, su bardağı sorusu. Buna bakalım birlikte.
Hocam 27 mi oluyor?
27. E şıkkı diyorsun.
Evet hocam 27. Ben de 27.
Evet. 27 mi çıkıyor?
Evet. 27.
Tamam. Evet, 27 çıkıyor. Çözelim hemen. 3 su bardağı ve 15 çay bardağı. Şimdi arkadaşlar su bardağına S diyelim. Karışmaması için. Çay bardağına da ne diyelim? Ç diyelim. Tamam mı? 3 su bardağı ve 15 çay bardağı. Ne yazacağım? 3 çarpı S artı 15 çarpı Ç. Bu nedir arkadaşlar? Sürahi. Bu aynı zamanda ne eşitmiş? 5 su ve 7 çay bardağı. Şimdi bu tarafa atarsak Ç'leri 8 tane Ç yapar. Eşittir. Öbür tarafa atarsak 2S yapar. Şimdi bakın arkadaşlar, birazdan oran söz konusu olacağı için ben direkt çaprazlarındaki sayıları alabilirim. Yani Ç yerine ne yazabilirim? 2 yazabilirim. S yerine ne yazabilirim? 8 yazabilirim. Tamam mı? Şimdi bunlar çay ve su bardağı değerleridir. Şimdi sürahi diyor. Sürahi kaç çay bardağı su almaktadır? Şimdi önce bir sürahinin tamamını bulalım arkadaşlar. Bakın ister burada yazalım, İster burada yazalım. Hiç önemli değil. Tamam mı? Solda yazıyorum. Bir sürahinin tamamı arkadaşlar 3 su bardağı ve 15 çay bardağı alabiliyordu. Yazıyorum. Karışmaması için sürahi yazıyorum. Eşittir. Şimdi 3 tane S. S'yi kaç bulmuştuk? 8. Artı 15 tane N Ç. Ç'yi kaç bulduk? 2. O da eşittir. 24 geldi. 30 oradan geldi. Ne yaptı? 48. Sürahi 48. Peki ne demiş? Kaç çay bardağı? Çay neydi arkadaşlar? Çay 2'di değil mi? Peki sürahi 48'dir. Çay ise 2'dir. Sürahinin kaç tane çay bardağını aldığını bulmak için ne yapmam lazım?
Hocam yanında yapmadık.
Hocam 8'e 2 54.
48'i 2'ye bölmem lazım. Evet, 54 değil mi? Güzel. Bunu düzeltelim.
54'ü 2'ye böldük. O da ne yapacaktır? 27 yapacaktır. Bunu başka şekilde de çözebilirsiniz arkadaşlar. Normaldir. Ama ben bu şekilde çözüyorum. Aklınızda olsun. Eğer kafanıza yatarsa bu şekilde de çözersiniz. Çünkü bu şekilde çözmenin birçok avantajı olacak. İleride göreceksiniz. Mümkün olduğu kadarıyla işin içerisinde sayıları sokun arkadaşlar. Değişkeni koyarsak karışabilir ya da hata yapabiliriz. Ç'yi 2 buldum. S'yi 8 buldum. Sonra sürahinin tamamına ulaştım. Arkasından da sürahi çaya böldüm. 27 çıktı. Şimdi devam edelim. Bakın bu da benzer bir soru. Değil mi? Buna bakalım.
Hocam 4.
4. Bakalım. Depola işimiz var mı? Depola aslında işimiz yok değil mi? Bakın bidona B diyelim. Kovaya da K diyelim. 20 bidon demiş. 20 çarpı bidon artı 35 kova eşittir. Aynı depodan bahsediyoruz. 25 bidon artı 15 kova. Peki. Bu tarafa atarsak 20 tane kova eşittir. Ne yapacaktır? 5 tane bidon. Şimdi sadeleştirirsek 4 tane K eşittir ne olur? Bidon yapar. Bakın bize ne istemiş? Bir bidon kaç kova su alır? Aslında bizden istediği nedir? Bizden ne istiyor Hava?
Hocam bizden bir bidon kaç kova su ile doluyor ya. Bir bidon 4 kovayla su doluyordu. 4.
Evet, bana matematiksel olarak ifade et. De ki hocam değişkenlerle konuş. Değişkenler üzerinden konuş. De ki hocam bu denklemde, bak bir denklem yaptım burada. Bu denklemden bizden bunu istiyor de. Sözel olarak değil ha. Matematiksel ifade olarak söyle. Ne istiyor bizden? K ve B'ye göre söyle.
4 tane kova eşittir bidona, öyle mi?
Sözel ifade ettim. Bir bidon kaç kova su ile dolur? Yani bizden istediği nedir arkadaşlar? Bunu kim söyleyebilir? Bakın matematiksel olarak ifade etmeyi öğrenin, tamam mı?
Hocam,
Ben onu yapmaya çalışıyorum, yaptırmaya size çalışıyorum. Yoksa arkadaşlar sözel ifade edilir. Bir şekilde soru çözülür ama önemli olan ifade edebilmektir. İfade edebilirsek aslında problemleri çözmüş olacağız. Benden ne istiyor mesela? Matematiksel olarak söyleyin ha. Sadece değişken olarak söyleyin. Cümle kurmadan. Kim söyleyebilir?
hocam B'nin kaç K olduğunu istemiş.
Tamam, cümle kurma. Evet, benden ne istemiş? Bak B bölü K'yı istemiş ha. Bunu söylemenizi istiyorum. Cümle kurmadan arkadaşlar matematiksel olarak benden ne istemiş? B bölü K değil mi? Bakın bir bidonun kaç kova su aldığını sormuş. Hemen buluyoruz. K'yı bu tarafa atarsak ne olur? B bölü K eşittir 4 yapar. Tamam mı? Anladığımızı, ulaştığımızı mutlaka matematiksel olarak ifade edelim. Kafamızı somutlaştıralım. Biz bunu başarırsak önümüzdeki problemlerle ilgili birçok kapı açılır. Bunu yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Tamam mı? Başta biraz zorluk çekebiliriz ama alışacağız inşallah. Peki devam edelim. Bakın benzer bir soru biraz daha değiştirdik. 3 değişken var burada. Hadi bakalım. Ama bunu bulursun ha. Çünkü bu kebap var, lahmacun var. Hemen görürsün soruyu.
Hocam ben 2 saat bakıyorum kaçıncı sorudur, 2 saat arıyorum.
Tamam. Evet, bulabildik mi? Sorulara hiç bakmayan arkadaşlar en azından şimdi baksınlar.
10.
10. Güzel.
Bir dakika içerisinde çözmeye çalışalım. Şimdi iki kebabın toplam fiyatı arkadaşlar. Bakın 2K diyoruz. Kebabı artık K diyelim. Bakın 2K eşittir. Bir lahmacun ve 7 içli köftenin toplam fiyatına eşittir. Yani 1 L diyelim lahmacun artı 7 tane içli. Tamam. Eşitmiş. 3 kebabın demiş toplam fiyatı ne eşitmiş? 3 lahmacun artı 8 tane içli köfte değil mi? Şimdi bakın arkadaşlar, burada 3 tane değişken var değil mi? 3 değişkeni 2 değişkene indireceğim. Şimdi bakın, iyi bakın buraya. Ben burayı 3 ile çarpıyorum. Burada 2 ile çarpıyorum. Burası bunlar hepsi eşit oldu mu? Oldu değil mi? 6K oldu değil mi? Peki bunlar eşitse sağdakiler de eşit olacak. 3 ile sol tarafı da çarpıyorum. 3 tane lahmacun artı 21 tane içli köfte eşittir. Değil mi? Üstteki alttakine eşit olacak. 2 ile çarpıyorum alttakini. Bak bunu da 3 ile çarpıyorum. Bunu da 2 ile çarpıyorum. Ne yapar? 6 tane lahmacun artı 16 tane içli köfte. Peki bunu bu tarafa attık. 5 tane içli köfte eşittir 3 tane lahmacun. Tamam. Şimdi bakın arkadaşlar. Hemen az önce yaptığım gibi. Bakın hiç değişken kullanmıyorum. Direkt çaprazlardaki sayıları alıyorum. İçli köfteyi ben kaç alabilirim? 3. Lahmacunu kaç alabilirim? 5. Tamam, bunları bulduk. Şimdi gidiyorum sol tarafa. Herhangi bir denklemde bu değerleri yerine yazıp kebabın fiyatına ulaşıyorum. Yazalım bir tanesine. Yukarıdakini yazıyorum. 2 tane kebap eşittir. 1 çarpı lahmacun kaç bulmuştuk? 5 artı içli köfteyi kaç bulmuştuk? 3. 7 çarpı 3. Ne yapar bu? 21. 5 daha 26. 2'ye böldük 13. Demek ki kebap da neymiş? 13. Tamam. Tamam, bulduk bunları. Şimdi soruya dönüyorum. Bu lokantada bir adam bir kebaba ve 4 lahmacuna vereceği toplam parayla kaç içli köfte alabilir? Şimdi kim bana bunu az önce yaptığım gibi matematiksel olarak ifade edebilir? Az önce yaptığım gibi. Sadece değişkenleri söyleyerek. Biri söylesin ya arkadaşlar, hiç çekinmeyin, hata yapabilirsiniz.
Hocam şöyle mi oluyor? 1K artı 4 ile eşittir 3i. Böyle bir şey mi oluyor?
Evet, evet. Bir daha söyle.
1K artı 4 ile
Tamam, bir dakika dur, yavaş yavaş. Bir kebaba yani 1K, tamam güzel. Devam et.
Artı 4 ile
Artı 4 ile.
eşittir xi.
Evet, sen ilk derse katılmadın değil mi?
Yok hocam, katılamadım.
Tamam, belli oluyor hemen. Evet, burada devam edelim. Hava, ne yazacağım şimdi?
Hangisini hocam?
<laughs> Bak az önce B bölü K dedim ya, matematiksel olarak ifade ettim değil mi? Heh.
Evet.
Bunu da şimdi matematiksel olarak ifade edelim. En sona bakarak.
Bilmiyorum vallahi hocam.
Tamam, olabilir. Şansını denemek isteyen. Elif Su sen söyle.
3i mi?
Ne 3'ü?
1K artı 4 ile eşittir 3i mi?
Başka şansını deneyen.
Hocam K artı 4 ile bölü i olmuyor mu?
Bitti bu kadar. Tamam, olabilir. Bakın başta kafanız karışabilir. Zorlanabilirsiniz. Önemli değil. Yavaş yavaş. Önümüzde birçok ders var. Yavaş yavaş öğreneceğiz. Evet. Teşekkür ederim. Doğru. Aynen dediğin gibi. Toparlıyorum. Bir kebaba yani 1K artı 4 lahmacuna yani 4L'ye vereceği parayla kaç içli köfte alabilir? Yani bölü i yapacağız. Bölü i. Bölü i. Bunu bizden sormuş. Tamam mı? Tamam. Değerlerini yerine yazalım. Kebabı kaç bulduk? 13 artı lahmacunu kaç bulmuştuk? 5. 4 çarpı 5 bölü içli köfteyi kaç bulmuştuk? 3. Tamam. Yukarısı ne yaptı? 33. 33 bölü 3 o da işte ne yapar? 11 yapar. Tamam mı? Toparlıyorum. Elimde iki tane denklem var. K'lar ortak olduğu için K'ları eşitledim. Arkasından içli köfte ile lahmacun arasında bir bağıntı elde ettim. Çaprazlarındaki sayıları aldım. Daha sonra iki denklemden herhangi birine bu değerleri yazarak kebap fiyatına ulaştım. Döndüm soruya. 4 kebap, 1 kebap ve 4 lahmacuna vereceğim para diyor. Toplam para 1K artı 4L bölü diyerek oradan sonuca ulaştık. Şimdi devam edelim. Bu da klasik sorulardan bir tanesidir.
Hocam tek köşe koydunuz yoksa öyle denk mi geldi?
Nasıl?
Şu an hepsi yemek soruları hocam.
Eski yemek ne demek?
Hocam iki sorudur ben geldim. İki soru da yani.
Ya ne dedim? Sen geldin bir tane yemek sorusu çözdük. Bak nerede yemek var? İki, tamam son iki soru normaldi ya.
Hocam son iki soruyu diyorum.
<laughs>
Hocam.
Hocam 288.
Ne yapalım? Sinema mı gidelim?
Hocam Diyarbakır.
288 mi?
Evet.
Evet.
Şimdi bakın bu soru da farklı yollardan çözülür. Ben sade basit olandan çözeceğim. Eminim ki farklı çözenler de vardır. Şimdi 8 arkadaş yemek yedikleri lokantada hesabı eşit olarak paylaşmak istiyorlar. Ancak 2 kişinin parası olmadığından diğerleri 12'şer lira fazla veriyor. Hesap ne kadardır? Şimdi ne yapabiliriz?
Hocam hesaba 8x dersek dan yapabiliriz.
Tamam, güzel, doğru. Şimdi diyelim ki arkadaşlar hepsi katıldı. Hepsi katıldı. Her biri katıldığı zaman normalde kaç lira ödeyecek? Kişi başı x diyelim.
Hocam söyleyebilir miyim nasıl çözeceğimizi?
Kişi başı. Söyle.
6 kişi veriyor parayı. O 12 lira fazladan veriyorlar. 6 kere 10, 6 ile 12 çarptığımızda fazla verilen toplam parayı buluruz. 2 kişinin oradan 2'ye böldüğümüzde bir kişiye düşen para sayısını buluruz. Onu 8 ile çarptığımızda da cevap çıkar.
Doğru. Tamam, o ince düşünüştür arkadaşlar. Tamam, o ikinci bir yoldur ama daha sade yolu var. Senin yaptığın doğru, evet. Şimdi her bir kişinin ödeyeceği miktar x olsun. Hesap ne olur bu durumda hesap?
8x olur.
8x olur değil mi? 8 kişi olduğu için 8 çarpı x olur. Tamam mı? Şimdi bu birinci durum. Ama gerçek bu değil arkadaşlar. Gerçek bu değil. İki kişinin parası yok. Bu sefer kişi sayısı ne olur?
6 olur.
6x.
Yani 2 azaltırsa x eksi 6. X eksi 2 olur yani.
Evet. Şöyle diyelim. Onun öncesi söyleyelim. Sen bir aradan çıkar mısın? Evet. Şunu yazalım da karışıklık olmasın. Pardon. Şunu düzeltelim. Kişi başı diyelim. Kafa karışmasın. Kişi başına.
Evet. Şimdi yazarsak daha olur. Direkt kişi yazdığından kafa karışabilir. Kişi başına. Evet. Şimdi arkadaşlar önceden kişi başı x lira ödüyordu. Şimdi ise arkadaşlar iki kişi olmadığı için 12 lira fazla ödüyor. Yani önceden x lira ödüyordu. Şimdi ne olur? X artı 12 olur. Tamam mı? Tamam. Şimdi hesap ne olur? Hesap artık 6 kişi ya. Ben x artı 12'yi 6 ile çarpıyorum. Tamam. İkinci durum da bu. Tekrar söylüyorum. Başlangıçta kişi başı x lira ödüyordu. Daha sonra x artı 12 lira ödüyor. Başlangıçta 8 kişi vardı. Sonradan 6 kişi kalıyor. Bu ikisinde de hesap aynıdır. Hesap aynıysa bunlar birbirine eşittir. Yani 8x eşittir 6 çarpı x artı 12. Buradan 2x eşittir 72. X eşittir ne yapar? 36. Biz neyi arıyoruz? Hesap. İster buradan yapalım, İster buradan yapalım. Fark etmez. 8x'i hesaplayalım. 8x eşittir 8 çarpı 36, o da eşittir 288.